Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Usta. Hepimizin çok sevdiği bir tarifle geldim. Kremalı mantarlı tavuk tarifi. Artık dışarıdan sipariş etmeyeceksiniz. Çünkü ustanız bu güzel tarifin detaylarını, püf noktalarını sizlerle paylaşıyor. Tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağ alıyoruz. Sıvı yağımız ısınınca 600 gram kültür mantarım var. İnce ince kestim. Gösterdiğim gibi kesmenizi tavsiye ediyorum. Mantarlarımızı tavaya ekliyoruz ve burada pişirmeye başlıyoruz. Ocağımızın ateşi yüksek ateş olmasına dikkat edin. Mantar yüksek ateşte pişer arkadaşlar. Şöyle soteliyoruz. Gördüğünüz gibi mantarımız piştikçe sulandı. Bu su önemli arkadaşlar. Suyu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Ayrı bir ocağa alıyorum. Orada pişirmeye devam ediyorum. Diğer taraftan tavuklarımızı pişirmek istiyorum. Döküm tenceremi çıkardım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip yağımız ısınınca 1 kilo kuşbaşı olarak kestiğim tavuk göğüslerimi döküm tencereme ekliyorum. Değerli dostlarım, yağımız kızgın olursa tavuklarımız daha güzel mühürlenecek. Bakın tahta kaşıkla çeviriyorum. Her tarafının mühürlenmesini sağlıyorum. Kanalımda birbirinden lezzetli tavuk tarifleri var. Arama butonuna Ramazan Ustam tavuk tarifleri yazarsanız diğer tariflerimi de izlemiş olursunuz. Etimiz sulanınca tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın ateşini kısıyoruz. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. 10 dakika sonra tenceremin kapağını açtım. Bakın suyunu çekmiş, harika pişmiş. Değerli dostlarım, 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyip şöyle karıştırıyorum. Tereyağın erimesini bekliyorum. Minik minik kestiğim 1 adet soğanı ve 3 diş sarımsağı tencereme alıyorum. 2 dakika boyunca hepsini soteliyorum. 2 dakika geçtikten sonra daha önceden pişirdiğimiz, suyunu çektirdiğimiz mantarlarımızı ilave ediyoruz. Hepsini beraber şöyle bir karıştırıyorum. 2 dakika boyunca da pişiriyoruz. Bu şekilde bile çok lezzetli oldu ama daha lezzetine lezzet katmak istiyoruz. Bir paket kremamızı tenceremize ekliyoruz. 3 dakika boyunca pişiriyorum. Hem krema pişsin, krema hafiften kaynamaya başlasın. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, Birer çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, kekik ve köri. İnanılmaz lezzetli oluyor. Baharatlarımı ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Son bir püf noktası daha vermek istiyorum. 150 gram kaşar peynirimi tencereme ekliyorum. 30 saniye pişiriyorum. Kaşar peynirim eriyince yemeğimiz hazır. Sunum aşamasına geçebiliriz. Özlediğimiz, beklediğimiz, sevdiğimiz lezzet. Arkadaşlar sizler için bir tadına bakmak istiyorum. Hakkınızı helal edin. Bu tadım sizler için diyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bir tadına bakıyorum. İnanılmaz lezzetli kremalı mantarlı tavuk yemeğinin yanına zerdeçallı makarna çok yakışıyor. Zerdeçallı makarna yapmak isteyenler bir önceki videomdan tarifini alabilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ailenizle, sevdiklerinizle mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Ramazan Ustam kanalında kalın. Bu hafta da bizden bu kadar. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.